Annem, nasıl durumu?
Uyudu. Bırak dinlensin biraz. Oğlum, gel oturalım. Bugün sen gittikten sonra Orhan gelmiş.
Nerelerdeymiş?
Ben görmedim. Görsem zaten kolundan tutar bırakmazdım. İlknur'u görmüş. Tam çekip giderken Songül yetişmiş.
Ne yapıyormuş? Ne dedi sana?
Hiç. Koştum peşinden, kaçma dedim. Kızdı bana. Orada bir araba bekliyordu, bindi gitti.
İsmetler de peşindeymiş. Onlar da takip etmişler ama bulamamışlar. Sırra kadem basmış sanki.
Ben bir İsmetleri göreyim anne.
Ağzı yüzü yara bere içindeymiş. Aklım gidiyor bir şey olacak diye. Bul onu Mahir. Getir evimize. Bir de bana evlat acısı yaşatma.
İşin ballısı da sende be zımba.
Ne demezsin. Kavanozun dışından bakıyoruz anca. Nasıl balsa bu?
Arada çaktırmadan kapağı açacaksın oğlum. Yenge hoş geldin. Berdan abimin selamı var. Bunu yolladı. Yakında kendi de gelecekmiş.
İyi bakalım.
Kız açsana ne getirmiş bakalım. Kuyumcu vitrinine çevirdi kadını şerefsizim.
Bayağı toparlanmışsın ha koçum. Berdan abim döv der döverim, vur der vururum. Husumete lüzum yok anlayacağım. Önden yürü de Sarıyer çay bahçeleri delikanlı görsün.
Nasıl? Haraç mı toplayacağım?
Berdan abim akşama teslimatı bekliyor.
Mahir abi, İlknur hastanedeymiş. Bebeğini kaybetti dediler.
Evet Zekiye, maalesef.
Annenler orada mı? Ben bir gidip göreyim.
Oradalar.
İyi günler.
Sana da. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Vay aleykümselam. Hoş geldin kardeşim.
Orhan'ı görmüşsün.
Hmm. Hoş konuşamadık gerçi. Arabayla geçti.
Ne arabası? Yanında biri var mıydı?
Bir kadın vardı yanında. Ya bu Süreyya'nın evi var ya, oradan bir kız.
Birine bakmıştım.
Buyur abi, çekinme.
Birini sorup gideceğim. Orhan. Sizin buradan bir kızla görülmüş.
Bilemedim abi. Malum giren çıkan çok. Adıyla bilemem. Ama Süreyya abla belki bilir.
Ay vallahi kısmetin çıktı kız.
Kısmetten bol ne var kız?
Gel kız gel bak şuraya bak.
Süreyya kim?
Farz et ki benim.
Ben Süreyya'yı görmeye geldim.
Bakmam yani sana. Öyle mi demek istiyorsun?
Bu gözler mühürlü. Sadece sana değil kimseye bakmaz.
Vay anam vay.
Kim sorar beni?
Orhan'ı arıyorum.
Burada değil. Bugün aldılar.
Kim aldı?
Ne yapacaksın?
Ben abisiyim. Ondan arıyorum.
Vallahi dayak yemişti. Sokakta bulmuş benim kızlar. Aldık baktık, yaralarını sardık. Sonra da gitti. Ama bir daha gelirse söyleriz abin seni arıyor diye.
Peki. Öyle olsun.
Yılana sor.
Şans getirdin bana ha. Tazele bakayım şunu.
Orhan nerede?
Buyur. Kim dedin?
Orhan nerede? Kardeşim nerede?
Ne yapacaksın? Altını mı bezleyeceksin?
Kardeşim nerede?
Atın lan bunu dışarı! Atın elimden bir kaza çıkmadan!
Bırakın lan köpek soyları! Nerede lan kardeşim?
Acımayın şerefsize! Kemiklerini kırın! Leşi de kapıda kalsın ibret için! Çıkarken paspas niyetine ezmem için! Dönün lan önünüze! Acımayacaksın destursuz olana. Alnının ortasından çakacaksın kurşunu.
Orhan nerede? Kardeşim nerede?
Lan seni de kardeşini de!
Sana bir soru sordum. Cevap ver. Cevap ver! Adamların dışarıda. Çiğne üstlerinden geçti, seni bekliyorlar. Anlayacaksın kimse gelemeyecek. Konuş! Orhan nerede?
Orhan Orhan tanımıyorum. Kim demişse yalan demiş. Kardeşini tanımam bile.
Peki. Öyle olsun. Eğer aksini öğrenirsem bu geceyle kalmaz, haberin olsun.
Dükkanlardan aldıklarımızı ayrı koyalım. Çay bahçelerinden aldıklarımızı ayrı. Kaydedelim hepsini.
Benim hesabım kitabım kuvvetlidir. Kaydı da ben tutarım.
Hatasız yapacaksan olur.
Kontrol edersin icabında.
Süt saatin gelmiş Orhan. Abin her yerde seni arıyor. Seni teslim edeyim mi abine? Tıpış tıpış evine mi dön? Yoksa ardıma saklayayım. Değil abin padişahı gelse de alamazsın.
Benim abim yok. Ailem de yok. Bundan sonra sen nereye dersen ben oraya Berdan abi.
İyi. O vakit bir süre ayak altında dolanma. Senin abin manyağın teki. Çok kan dökülür inadından.
Sen gene Süreyya'nın eve dön. Orada bir kız var, Nilay. Araba aldık ona. Kullanmaya da meraklı. Ama avrat kısmından şoför falan olmaz. Sen hem şoförlüğünü hem de korumalığını et. Süreyya'yı da ablam belli ha. Mekanı kolla.
Abi. Beni oraya gönderme.
Hayırdır?
Ya kız. İşte karı kız abi ben... Bu, bunun için gelmedim ben sana. Senin yanında daha çok işine yararım.
Ben ne iş yap diyorsam onu yapacaksın aslanım. Her kümese bir horoz gerek. Sen artık Süreyya'nın kümesinin horozusun. Aman ha! Tavukları kimseye kaptırma.
Yılan mı oynadı bunun ayarıyla?
Yok abla ya. Herifçioğlu'nun başına talih kuşu kondu. Şükredeceğini afra tafra derdinde.
Gel bakayım. Anlat bana neymiş bu kuşun mahiyeti?
Berdan abim dedi ki...
Yine konmuşsun cam önüne.
Neden geldin?
Yaralarına bakmaya geldim.
İstemez, iyiyim ben.
Ya ya, ne demezsin.
İyiyim dedim. Al şunları da git. Bir de gelmiş. Benden de uzak dur.